K-drama dünyası, bugüne kadar sayısız skandala, aşk dedikodusuna ve sürpriz habere tanıklık etti. Ancak hiçbiri, iki bin yirmi beş yılının başlarında Seul'de yaşanan o unutulmaz basın toplantısı kadar büyük bir etki yaratmamıştı. Çünkü bu defa sahnede yalnızca Kore'nin değil, tüm Asya'nın en büyük yıldızlarından biri, yani Lee Ho vardı. Onu yıllardır ekranlarda farklı karakterlerle, romantik kahramanlarla ve karizmatik duruşuyla izleyen milyonlar, o gün gerçek bir hikayenin ortasına düşecekti. Yer Four Seasons Hotel Seul'dü. Han Nehri'nin kıyısında yükselen bu lüks otel, bugüne kadar birçok uluslararası etkinliğe ev sahipliği yapmıştı. Ancak o gün atmosfer farklıydı. Basın toplantısı için özel bir salon hazırlanmış, ışıklar dikkatle ayarlanmış, kırmızı halı serilmişti. Dünyanın dört bir yanından gelen medya mensupları, kameralar ve mikrofonlarla yerlerini almıştı. Hayranlar, otelin önünde sabahın erken saatlerinden itibaren toplanmış, ellerinde pankartlar ve çiçeklerle sevgilerini göstermek için bekliyordu. Saat tam on dokuz sıfır sıfırda, yani önceden açıklanan vakitte Lee Ho salona girdi. Siyah takım elbisesi ve sade kravatıyla son derece şık görünüyordu. Ancak yüzünde alışıldık özgüvenden çok bir ciddiyet vardı. Bu farklılık bile aslında büyük bir şeyin yaşanacağını haber veriyordu. Mikrofonun önüne geçtiğinde salondaki herkes nefesini tuttu. Dakikalar gibi gelen birkaç saniyelik sessizlikten sonra Lee Ho konuşmaya başladı. Hayatım boyunca birçok kez sahneye çıktım. Çok karaktere can verdim. Ama bugün burada, kendim olarak karşınızdayım ve itiraf etmem gereken bir sır var. Bu sözlerin ardından salondaki uğultu arttı. Gazeteciler kalemlerini hazırladı. Kameralar bir an bile kapanmadı. Lee Ho'nun gözleri kısa bir süreliğine yere indi. Ardından derin bir nefes alarak en çok konuşulacak cümleyi kurdu. Bunca yıldır kalbimde sakladığım bir gerçek var. Song Hye Kyo'ya olan sevgim. Bu cümle duyulduğu anda adeta kıyamet koptu. Bazı hayranlar çığlık attı, bazıları ağladı, bazıları ise şoktan dona kaldı. Kameraların flaşları birbiri ardına patladı. Sosyal medya anında bu haberi yaymaya başladı. Dakikalar içinde Twitter'da diyez işareti Lee Min-ho, diyez işareti SongHyeKyo ve diyez işareti Love Confession etiketleri dünya gündemine oturdu. Lee Ho ise şaşkınlık denizinin ortasında sakinliğini korumaya çalıştı. Onun için bu itiraf kolay değildi. Sadece kendi duygularını açıklamakla kalmıyor, aynı zamanda yıllardır sakladığı bir sırrı da ortaya çıkarıyordu. Konuşmasının devamında, Hye Kyo'ya olan aşkının ne zaman başladığını da açıkladı. Bu detay, hikayeyi daha da çarpıcı hale getirdi. iki bin on altıydı. İkili, uluslararası bir kozmetik markasının reklam kampanyasında bir araya gelmişti. O dönem ikisinin de özel hayatları farklı yönlere akıyordu. Profesyonel hayatları ise yoğun bir tempoyla sürüyordu. Ama Lee Dakika-ho, ilk buluşmada Song Hye Kyo'nun karizmatik tavırlarından, gülüşünden ve profesyonel duruşundan derin bir şekilde etkilenmişti. Basın toplantısında o günü şöyle anlattı. Zaman hissettiğim şeyi tarif edememiştim. Ama gözlerinin içine baktığımda farklı bir şeyin başladığını biliyordum. Belki de ilk görüşte aşktı. Yıllarca bu duyguyu sakladım. Çünkü zaman uygun değildi. Ama bugün artık saklamak istemiyorum. Bu sözler yalnızca bir aşk itirafı değil, aynı zamanda yıllardır süregelen sessiz bir hikayenin açığa çıkışıydı. Çünkü iki bin on altıdan bu yana Lee Dakika-ho, Song Hye Kyo'ya olan hayranlığını kalbinde taşıyordu. Her ne kadar ikisi de farklı projelere ve ilişkilere adım atmış olsalar da, Lee Dakika-ho'nun duyguları hiç azalmamıştı. Song Hye Kyo ise bu sırada sahnede değildi. Ancak kamera flaşları ve sosyal medyadan gelen ilk tepkiler, onun bu açıklamayı büyük bir olgunlukla karşıladığı yönündeydi. Basın toplantısına katılan yakın dostları, Song Hye Kyo'nun gülümseyerek ama gözleri hafif nemli bir şekilde bu haberi izlediğini söylediler. Bu da izleyicilerin kafasında birçok soru yarattı. Acaba o da aynı şeyleri hissediyor muydu? Yoksa bu tek taraflı bir aşk mıydı? Medyada bu gelişme, tarihin en büyük manşetlerinden biri oldu. Gazeteler ertesi gün tam sayfa fotoğraflarla, K-Drama Şoku, Lee Dakika-ho'dan büyük itiraf, Song Hye Kyo'ya yıllardır saklanan aşk başlıklarını kullandı. Uluslararası basında geri kalmadı. Hollywood Reporter'dan Japan Times'a kadar birçok yabancı yayın bu haberi manşetlerine taşıdı. Ve böylece, sadece birkaç saniye süren bir konuşma, milyonlarca insanın kalbini sarsan, Kore dalgasının tarihine geçecek bir olaya dönüştü. Lee Dakika-ho'nun Four Seasons Hotel Seoul'de yaptığı o tarihi itirafın ardından Kore eğlence endüstrisi adeta bir fırtınaya kapıldı. Haber yalnızca Güney Kore'de değil, Japonya'dan Çin'e, Türkiye'den Amerika'ya kadar geniş bir coğrafyada yankı buldu. Çünkü mesele yalnızca bir aşkın açıklanması değil, aynı zamanda Hallyu'nun en büyük iki yıldızının kaderlerinin bir noktada kesişmesiydi. Song Hye Kyo'nun basın toplantısındaki tepkisi çok konuşuldu. Resmi olarak söz almadı. Ama yakın çevresinden gelen bilgiler onun bu açıklamadan derinden etkilendiğini gösteriyordu. Arkadaşlarına bazen en yakınındaki kişi, en son fark ettiğindir dediği iddia edildi. Bu söz, basına yansıdı ve kısa sürede manşetlere taşındı. Birçok kişi bunu, Song Hye Kyo'nun Lee Dakika-ho'nun aşkına kayıtsız kalmadığının işareti olarak yorumladı. Hayranlar arasında ise büyük bir bölünme yaşandı. Sosyal medyada bir kesim bu aşkı sevinçle karşıladı. Göre Lee Dakika-ho ve Song Hye Kyo, Bir altın çift olarak K-drama tarihine damga vurabilirdi. Bu çiftin enerjisinin Kore kültürünü dünyaya daha güçlü bir şekilde taşıyacağına inanıyorlardı. Twitter'da, Instagram'da ve TikTok'ta milyonlarca paylaşım yapıldı. Ki fotoğraflar tekrar gündeme geldi. iki bin on altıdaki reklam çekimlerinden sahne arkası kareleri yeniden paylaşıldı. Hayranlar, o yıllarda göz göze geldikleri anlarda gizli aşk kıvılcımları olup olmadığını tartışmaya başladı. Diğer yandan temkinli bir kitle de vardı. Onlara göre Song Hye Kyo'nun boşanmasının üzerinden fazla zaman geçmemişti. Yeni bir aşk söylentisinin bu kadar hızlı şekilde gündeme gelmesi, onun için yıpratıcı olabilirdi. Bazı fan grupları, şimdi zamanı değil mesajları yayımladı. Hatta birkaç hayran kulübü, Lee Ho'nun daha sabırlı davranması gerektiğini savundu. Bu da gösteriyor ki, aşkın kendisi kadar zamanlaması da toplumda büyük bir tartışma yaratıyordu. Medya cephesinde de farklı yorumlar vardı. Bazı gazeteciler, bu açıklamanın cesur ve samimi olduğuna inandı. Bir aktörün, özellikle de Kore eğlence endüstrisinde özel hayatını gizli tutmaya alışmış bir yıldızın, böylesine açık konuşması tarihi bir cesaret örneği olarak görüldü. Ancak eleştirel kalemler de vardı. Bazı köşe yazarları, bu itirafın bir P R hamlesi olabileceğini iddia etti. Yeni projeler, reklam anlaşmaları ve uluslararası görünürlük açısından böyle bir açıklamanın fayda sağlayabileceğini öne sürdüler. Psikologlar ise konuyu farklı bir boyutta ele aldı. Gizli duyguların yıllar boyunca bastırılmasının bir insanda nasıl bir etki yarattığını tartıştılar. Uzmanlardan biri, bir aşk yıllarca gizli tutulduğunda, onun da açıklanması kişide büyük bir özgürlük hissi yaratır. Bu, kariyerini ve özel hayatını dönüştürebilecek bir adımdır yorumunda bulundu. Tüm bu tartışmaların arasında, C'ye dair söylentiler hızlı yayıldı. Basın toplantısından birkaç hafta sonra, Ho ve Song Hye Kyo'nun Jeju adasında birlikte görüldüğüne dair haberler çıktı. Bir restoran çalışanı, akşam yemeği yerken gördüğünü anlattı. Sahilde birlikte yürüdüklerini söyleyen görgü tanıkları da oldu. İlk başta bu iddialar menajerlik ajansları tarafından yalanlansa da sosyal medyaya düşen bulanık fotoğraflar söylentilerin ateşini körükledi. Üstelik yalnızca özel hayatları değil, profesyonel hayatları da gündeme geldi. Birçok yapımcı, bu ikiliyi aynı projede görmek istediklerini dile getirdi. Hatta bazı kaynaklara göre, ünlü bir yönetmen yeni bir romantik drama için Lee Ho ve Song Hye Kyo'ya teklif götürmeye hazırlanıyordu. Eğer bu gerçekleşirse, yalnızca ekranlarda değil, gerçek hayatta da bir çift olarak tüm dünyayı büyüleyebilirlerdi. Ekonomik açıdan da büyük bir etki söz konusuydu. İtirafın ertesi günü Lee Ho'nun bağlı olduğu markaların hisse değerlerinde artış görüldü. Song Hye Kyo'nun reklam yüzü olduğu kozmetik markalarının satışları hızla yükseldi. Uzmanlar, bu aşk hikayesinin bir milyar dolarlık bir etki yaratabileceğini tahmin ediyordu.
Çünkü halk, onları yalnızca oyuncu olarak değil, birer ikon olarak görüyordu. Bütün bu gelişmelerin ışığında, akıllarda tek bir soru kaldı: bu aşk gerçekten yaşanacak mı, yoksa yalnızca kalplerde bir umut olarak mı kalacak? Lee Ho'nun yıllardır sakladığı duygular, sonunda karşılık bulacak mı? Song Hye Kyo, kalbinin kapılarını yeniden açacak mı? Bu soruların kesin bir cevabı yoktu. Ama kesin olan bir şey vardı. O basın toplantısı. Eğlence dünyasının en unutulmaz anlarından biri olarak tarihe geçti. Lee Ho'nun itirafı, sadece bir aşkın açıklanması değil, aynı zamanda bir devrin başlangıcıydı. O gün, K-drama dünyası bir kez daha aşkın gücüne tanıklık